Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Kore'nin en büyük ödül törenlerinden biri olan Mama vardı. Bizim çocuklar bu törene tatilde oldukları için katılmadı. Ben zaten onların olmadığı törenleri izlemem prensiplerim var. Hele Mama'yı asla izlemem. Sadece medyayı takip ederim. Geçen Mama'yı sevmediğimi söylediğimde merak edenler olmuştu. Şöyle açıklamak gerekirse Mama Bangtan çıkış yaptığında Bangtan'ı davet etmeyen tek ödül töreniydi ve çocuklar bunu hiç unutamadı. Hele ki geçen yıl ödül konuşmasında Namjoon bu anıyı tekrar hatırlatmıştı. Daha sonraki yıllarda davet etse de onları ve başarılarını görmezden geldi bir süre. Mama yılan ödül töreni olarak da biliniyor. Devamlı üç büyük şirkete çalışır, ödülleri aralarında paylaştırırdı. Bangtan global çapta adını duyurunca da törenleri izlensin diye onları kullanmaya başladı. Bu yıl ise sırf Bangtan için stadyum ayarlamış. Bangtan katılmayacağını söyleyince son güne kadar umut etmişti. Sonunda da karalar bağlamışlar. Tatili duyduğumda ilk dediğim şey oh canıma değsin Mama demek olmuştu. Evet, bilgilendirme bittiğine göre hadi katılmadığımız ve bizi zamanında hor gören törene damga vurmamız ve üç yıldır bütün büyük ödülleri toplamamız ve altmış üç Daesang ile tarihte en çok Daesang'a sahip olmamız hakkında konuşalım. Biz bu ödül töreninde dokuz adaylık ile en çok adaylığa sahip sanatçılardık. Daesang Kralı Bangtan aday olduğu bütün Daesang'ları aldı ve törende üçüncü kez Daesang alkil yaptı. Yılın albümü Daesang'ını iki bin yirmi yılında çıkardığı B albümüyle bu yılda kimseye kaptırmadı. iki bin on sekiz yılından bu yana dört yıldır üst üste bu ödülü biz alıyoruz Army. Bu yıl albüm çıkarmamamıza rağmen bu yılda ödülü alarak kalitemizi kanıtladık. Ha neden geçen senenin albümüne ödül veriliyor diyenler olabilir. Bir albümü iki bin yirmi yılının Kasım ayında çıkarıldı. Yıl sonunda çıktığı için de ödül törenleri tarafından doğal olarak adaylık almadı ve iki bin yirmi bir yılındaki törenlere atıldı. Bu genel kriterdir yani. Yıl sonunda çıkan albüm bir sonraki yıla aktarılır. Çünkü verileri henüz tamamlanmamıştır. Bir albümü bu ödülü en çok hak eden albüm. Çünkü Bangtan bu albümün içindeki bütün şarkılarla Hot yüze girmiş ve Billboard alkil yapmıştı. Onu geçtim, Life Goes On ve Dynamite olmak üzere iki şarkıyla Hot yüz zirvesinde oturmuştu. Hem Hot yüz hem de Billboard iki yüzde aynı anda bulunarak rekor kırmıştı. Değil sadece Kore, dünyaca rekor kıran bir albümün karşısında kimse duramaz. Ki bu albümün pandemi döneminde çıkması içindeki şarkıların anlamları da bir o kadar övgüye değer. Diğer bir Daesang'ımız ise yılın dünya çapındaki ikonu ödülü. Bu Daesang'ı da dört yıldır biz alıyoruz. Evet, ikonuz ve müzik sektörü Bangtan'a çok fazla teşekkür borçlu. Bir Daesang'da yılın şarkısı olan Butter'la aldık. Kimse inkar edemez. Hot yüzden inmedi bir türlü bu şarkı, haksız mıyım? Bangtan bu Daesang'ı da iki bin on dokuz yılından beri kimseye kaptırmıyor. Bir diğer Daesang iki bin on altı yılından bu yana kimseye kaptırmadığımız yılın sanatçısı Daesang'ı. Bangtan bu kategori için teşekkür videosu göndermiş.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
올해도 저희가 아미 여러분의 사랑과 응원
Ayrıca aday olduğumuz diğer kategorileri de aldık. En iyi erkek grubu, en iyi erkek grup performansı, en iyi müzik videosu ve dünya çapı fanlar seçimini kazandık. Bizim meleğimiz Jimin'i de Permission to Dance şarkısına dans ettiği video ile aday olduğu favori TikTok videosu kategorisini kazandı. Bütün aday olduğumuz ödülleri aldık. Oylama dışındaki profesyonel kategorilerde de şirkete ödül girişi oldu. Bizim Tontiş bir de en iyi baş yapımcı ödülünü aldı. En iyi sanat yönetmeni ve en iyi video yönetmeni dalındaki adaylıklarda Butter klibinin yapım ekibine gitti. Görüldüğü üzere Bangtan katılmasa da başarılarıyla ödül törenlerinin en çok konuşulanı oluyor. Onları zamanında görmezden gelenler artık onlar sayesinde ayakta kalmaya çalışıyor. Ne diyor bir Bangtan sözünde? Takım çalışması hayalleri gerçekleştirir. Kendinize bu çocukları örnek alın canlarım. Dilerim ki siz de hep onlar gibi başarılı olursunuz. Siz neler düşünüyorsunuz bu ödüller hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.